Pınar, kendini seyrederken de ağlıyorsun. Çok kötü şeyler yaşamışsın ya. Dün anlattıklarım beni gerçekten çok etkiledi. Bazen ben hep şöyle söylüyorum, soru cevap yapıyorum. Acaba bunlar gerçek mi değil mi diyorlar insanların yaşadıklarını.
Onu ben yaşadım Esra Hanım. Kimse yaşamadı. O hayatı ben yaşadım.
Hı.
Kimse yaşamadı. Hepsi arasın. Allah için konuşsunlar.
Bu da diyor ki bazıları da diyor ki yok bu oyun, numara, kastır.
Kesinlikle arasınlar bak. Bizim taraf arasın, ailem tarafı arasın, konuşsun bacılarım. Allah için içinde vicdan varsa konuşsunlar yani.
Yani herhalde bir sürü insan pamuklara sarılıp büyütülüyor ki bu tarz olayların hiç yaşanmadığını falan zannediyorlar. O yüzden de yoktur, kurgudur. Ne kurguya hiç gerek yok. Bir dışarıya birazcık kapınızı açıp bakarsanız insanlar neler yaşıyor, neler.
Araştırabilirler yani. Oğlum ben yaşadım, kendim yaşadım. Kimse yaşamadı onu.
Ay zaten bir de sosyal yakını var, bilmem nesi var, bir sürü olaylar oluyor yani. İnsan araştırdığınızda ki birazdan da duyacaklarınızda özellikle gazetelere çıkmış haberlerde zaten siz her şeyi öğrenmiş olacaksınız. Pınar Hanım, siz nasıl buraya gelmenizin sebebi, kaç yıldır kızınızı görmüyordunuz?
Ben 10 senedir görmüyorum.
10 senedir kızınızı görmüyorsunuz.
Evet ama.
Eşinizle de boşanamadınız bir türlü.
Boşanamadım. Ben kapısına da gittim. Yalvardım gel boşanalım dedim. Gelmedi.
Ne kadar zamandır eşinizi görmüyorsunuz?
Yapmadı. Ben mi?
10 yıl oldu mu o da?
O hemen hemen 10 yıl oldu görmüyorum.
10 yıldır ne eşinizi görüyorsunuz ne kızınızı.
Ne kızımı? 10 sene öncesi gittim. Kızım bana bıçak çekti, öldürmeye kalktı.
19 yaşındaydı o zaman kızınız.
Evet, evet.
10 sene önce 19 yaşındayken gidiyorsunuz, kızınız bıçak çekti.
Evet.
Ne diye bıçak çekti size?
Sen beni dolduruşa getirmişler. Anne yok, öldü. Boş mezara götürmüşler.
Kim dolduruşa getirmiş?
Kaynanam, kayınbabam boş mezara götürmüşler.
Kayınvalideniz, eşiniz de aynı zamanda kötülemiş sizi.
Evet, evet. Evet, boş mezara götürmüşler.
Bu arada çok işkence çektiniz, odalara kapatıldınız, zincirlendiniz, bir sürü şey anlattınız.
Evet, bacılarım konuşsun. Hepsi konuşsun.
Pınar Bey, ay Pınar Bey diyorum pardon. Pınar Hanım, eşiniz burada.
Evet.
Ali Bey gelin buyurun alalım sizi. Bakalım eşiniz ne diyecek? 10 yıldır görmediğiniz eşiniz.
Maşallah maşallah. 10 yıldır benim kız 29 yaşında.
Biraz yavaş yürüyor.
Gelsin. Hepsini anlatsın. Otur. Otur Ali. Ali otur. Hepsinin şeyini vereceksin Ali.
Hoş geldiniz Ali Bey.
Anladın hepsini.
Ali Bey'in bacağında protez var, bir engeli var.
Yok.
O yüzden böyle yürüyor. Hoş geldiniz Ali Bey.
Benim de ama sağ olun. Hoş bulduk.
10 yıldır mı birbirinizi görmüyorsunuz?
22 yıldır.
20.
Hayır, 22 yıl değil. Ben sana 10 sene öncesi geldim, yalvarmadım mı gel kapına kadar. Gel boşanalım dedim mi demedim mi? Delikanlı gibi.
Tamam geldin de.
He, gelmedim Ali.
Bağırma. Bağırma.
Bağırmadan konuş. Güzel güzel konuş.
Ali bağırma değil mi? Değil mi Ali, bağırma.
Ali Bey bir dakika daha bir geldi. O 22 yıl sonra görüyorsun, ne diyeceksin?
Ali sen benim kız... Bir dakika, 3 aylıkken sen benim kızımı boğdun mu boğmadın mı? Deli...
Boğmadım.
Böyle boğdu Sevim abla gelip de çocuğu ayıktırmadı mı Ali?
Boğsaydım çocuk evlenip torun...
Ali böyle yapmadın mı Ali?
Ha dün onu anlattı. Pınar Hanım dedi ki kızımızı.
Ali bak bak doğruları konuş bana bak.
He.
Adamsan bak şimdiye kadar bana heriflik yapmadın.
He. Yapmadım.
Kocalık yapmadın.
Sen de avratlık yapmadın.
Delikanlı nasıl yapmadım lan avratlık? He?
Tamam boş ver.
Anan yanında bir dakika.
Bağırma.
Anan seni öğretmiyordu. Dövüyordun, sövüyordun, koyuyordun, bilmem ne yapıyordun.
Bir dakika.
Çalışıyor muydun Ali?
Pınar Hanım ben bir
Çalışmıyorum. Bir
He?
merhaba diyeyim Ali Bey'e.
dakika, bir dakika.
Ali Bey.
Bir dakika sus.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet şimdi bir tamam onları konuşacağız sonra. Şimdi Pınar Hanım çocuğunu görmek için buraya geldiğini söyledi. Bu arada sizin ve kayınvalidenizin de çok fazla ilk evlendiği dönemlerde işkenceye maruz kaldığını, yemek verilmediğini,
Yapmadı mı? Bir
Bir dakika.
odalara kapandığını söyledi.
odaya kap... Bir dakika dur.
Bir dakika sus da dinle, dinle, dinle.
Odalara kapandığını, yemek verilmediğini, suyla ekmekle beslendiğini söyledi. Ne diyeceksiniz bunlara?
Bir dakika bir dakika Esra Hanım.
Yalan.
Bir dur, ay bir Ali Bey konuşsun ha.
Ben bir şey söyleyeyim de ondan sonra.
Ben konuşmuyorum, o konuşuyor. Hiç.
Bir dakika ben bir de seninle konuşacağım.
Yok ben konuşmuyorum, izin vermiyorsun sen.
Hayır delikanlı gibi bir dakika her şey her şey geldiyse dökülecek Ali.
Delikanlılığımı bırakmıyor ki konuş.
Bak şu seyircilerin karşısında her şey dökülecek.
Konuş, konuş.
Ben her şeyi dökeceğim Ali.
Dök.
Bak ben ailemi de dökeceğim. Seni de dökeceğim.
Dök.
Her şey meydana çıksın Ali.
Dök, dök.
Ali senin anan beni sofraya oturtturuyor muydu? Köpek yerine koyuyor muydu?
Oturtturuyor.
Bir oda verdi.
Yalan söyleme.
Bir dakika bir oda verdi. İçinde mutfağı var mıydı?
Tamam bir cevap versin, bir cevap versin.
Ha?
Ama şimdi Pınar Hanım
Bir dakika.
Doğru mu?
cevap vermişsiniz.
Bir Ali Bey cevap versin.
Cevap ver Ali. Anam bana...
Bir odada kalıyorduk, doğrudur.
He.
Bir odada kalıyordunuz.
Tamam.
Ayrı yatırıyormuş sizi.
Bir dakika. Bak sizlerden özür diliyorum. Bayan olarak çok özür diliyorum. Olayın başını söyleyeyim.
Tamam.
Ne?
Ayrılma sebebi oradan çıkar. Karı koca olduk.
Evet.
Karı koca olduğun ilk gecesi. Gerdek gecesinde bıçak. Yastığın altında ne iş var? Gecenin saat 1'i 2'si.
Yastığınızın altında bıçak vardı ilk
Bir dakika.
Tabii.
gecenizde.
He.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Niye?
Ben sordum ne yapacağım dedim. Tırnağımı keseceğim dedi. Ben
Tırnağını bıçakla mı kesiyor?
ona dayanarak tokat vurdum. Sabah oldu, bacısı geldi. Dedi akşam gürültüde sebebi ne? Dedim abla senin bacın benim beraber yatmış olduğumuz yastığın altında böyle ekmek bıçağın değil koyun kesme bıçağı var ya, onu kattı. Ben de yakaladım. Bunu ne yapacaksın?
Peki siz sevmeden mi evlendiniz?
Sevmeden olur mu? Düğün yaptım. Gelinlik giydirdim.
Severek evlendiniz yani.
Tabi.
Ben
Tabi.
Peki o bu...
severek... Bir dakika dur.
İsteyerek.
Ben seni severek mi aldım Ali?
İstedik.
Görücü usulü olmadı mı ablamız?
Tamam görücü.
Adana'daki ablamın sayesinde olmadı mı? Niye yalan söylüyor?
Tamam getirdik evlendirdik.
Ben seni ne zaman sevdim Ali?
Kötü bir şey mi ettik? Kötü bir şey mi ettim?
He?
Düğün yaptım sana.
He?
Gelinlik giydirdim.
Nerede yaptın düğünü Ali? Adana'da yapmadın. Ailem düğünü yapmayı, ailem düğünü yapmayı izin.
Adana'da yaptım.
Anam benim yüzüğümü küpemi çalmadı mı Ali?
Çaldı.
He?
Çaldı. Senin
Kim çaldı?
Adana'da yapın, düğünü yapın dedi mi?
ailen çaldı ama.
Bir dakika Pınar, yastığın altı, bir dakika ben şunu merak ediyorum.
Senin ailen çaldı.
Yastığın altında bıçak var mıydı?
Ya hayır, kesinlikle bu yalandır.
Yalan söyleme. Getir Kur'an'ı.
Yalandır, yalandır, yalandır.
Yalan.
Ali bak az buçuk delikanlıysan.
He.
Bana şimdiye kadar heriflik yapmadın.
Ya, yapmadım da yapmam da bu saatten sonra.
Allah yüzünden. He.
Allah Allah.
Anan bir dakika. Anan karın yanına yat dese yatın. Karından uzak dese uzatın. Karından uzak dur dese uzak dur.
Sana ne?
Bana ne Ali? He?
Senin yaptığın harekete ne diyeceksin?
Peki benim kızımı bana niye düşman ettin? Anam bana demedi mi mahkemede? Bir dakika dur.
He.
Kızı bana ver.
He.
Gelince bir dakika bir. Anan demedi mi mahkemede kızı bana ver.
E.
Ondan sonra gel haftada gör dedi. Anan sonra kapıları niye açmadı bana düşman ettiniz?
Kim dedi? Kim dedi? Hakim.
Kızı bana niye düşman ettiniz Ali? He?
Kızı düşman etmedik. Sen gelip görmüyorsun.
Nasıl görmüyorum Ali?
Görmedin.
Kaç defa geldim lan? Bir dakika dur, kaç defa geldim Ali?
22 senedir nedir? Dur ben
Ali yalan söyleme
Ay
konuşturmuyor ki.
oğlum, yalan
dur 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 dur.
Otur otur.
söyleme bak.
Ama
Ali bana yalan söyleme.
Otur.
Ali.
bir dakika. Bir şey soracağım.
Oturmuyor. Kendi konuşuyor, kendi şey yapıyor.
Ali Bey, şunu sormak istiyorum ben size.
Ben boşanmaya geldim. Hiç uzatma.
Tamam. Tamam bir dakika ama.
Ben zaten seni istemiyorum. Kızımı istiyorum. Kızımı vereceğim bana.
Dur bir dakika Pınar. Bir dakika.
He, kızımı bana vereceksin.
Kızın kaç yaşında?
Pınar, ben konuşmak istiyorum, bir dur.
Kızın kaç yaşında?
He?
Kızın kaç yaşında?
Kızım kaç yaşında?
He.
Kaç yaşında?
Kızımı düğün yaparken beni aradın mı lan?
Ali Bey diyor ki kızım 30 yaşında, ben nasıl vereyim?
Bir dakika. Kaç yaşında?
Kendisi gelir diyor.
Bir dakika dur. Kızımı kocaya verirken beni aradın mı ben senin kızını kocaya veriyorum diye?
Pınar.
Sen var mıydın?
Pınar, bağırmana gerek yok.
Dedin mi? Demedin.
Pınar, beni
Demedin değil mi?
Kaç yaşında?
dinle.
Senin kızın kaç yaşında?
Yalan söylüyor, yalan
Pınar bir sus
Dur
söylüyor ama yalan
ama. Bak
dur sen.
söylüyor.
ben programı yönetemiyorum, bir dur.
Senin kızın kaç yaşında?
Bağırma da konuşun.
Kızın kaç yaşında?
30.
22 yaşında. Nasıl 30 oluyor?
Nasıl 22 yaşında lan?
22 mi?
He, abla ben 23 yaşında evlendim.
Evet.
Bu da 18 yaşında evlendi. Buna hatta yaşı ufaktı.
Nasıl 18 yaşındaydın?
Babasının imzasını aldık.
Nasıl 18 yaşındaydın
Ailesi.
Bir dakika, sen
Ali?
Bir dakika dinlesene ya.
kızının yaşını bilmiyor musun?
Bunun yaşı müsait değildi nikaha.
Evet.
Ailesi bana verdi. Oğlum dedi nikah yapacaksın dedi. Adana'ya götüreceğim, düğün yapacaksın.
Tamam.
Ya, ben de dedim gelin nasıl olacak dedim. Ya buraya gel sen, Pınar, kaynanan, annen beraber adliyeye gideceksiniz. Bunun yaşını büyüteceksiniz. 18 yaşına, 17 yaşındaydı nikah kabul değildi. 18 yaptık. Nikahı yaptırdım. Adana'ya geldim, düğün yaptım. Gelinliğini de giydirdim. Ondan sonra gerdek odasında bıçak çıktı.
Peki Ali Bey. Ali Bey geldik.
Kaç yılıydı? Kaç yılı?
Heh.
Kaç yılıydı evlendiğinizde? 22'de.
99'da evlendim.
Hı.
Tamam.
Allah senin belanı versin 99 defa o zaman. Tamam mı?
Oğlum bir dakika tarihini de veriyorum sana.
99 defa belanı vermiş ya.
Bir dakika.
Daha beterini versin. Dilerim Allah'tan.
Ben tek tek gideceğim.
Felç olasın, benim elime düşesin Ali.
Pınar Hanım, ben tek tek sormak
İnşallah.
İnşallah.
istiyorum. Ali Bey, siz evlendiniz, mutlu olacağınızı düşündünüz.
Abla. Bak.
Ben şuradan kalmak istiyorum.
Ha.
Gece uyuyorsunuz.
Ha.
Yastığın altında şu kadar hançer bu, bıçak değil.
Ha, aynen, aynen.
Ekmek bıçağı.
Koyun kesme bıçağı.
Ben mi koydum Ali onu?
Koyun kesme bıçağı çıktı.
Ben mi kattım?
Ben mi kattım Ali?
Sen kattın tabii. Kim katacak?
Peki kalktınız o bıçağı yastığın altında gördünüz.
Gördüm.
Ne yaptınız o sırada?
Dövdüm.
Dövdünüz.
Dövdüm.
Ne dediniz?
Bu ne?
Ne bu bıçak?
Bu ne dedim? Bu ne dedim?
Ha. Evet.
Bana dedi ki tırnağımı keseceğim dedi.
Neyle? Koyun bıçağı mı tırnak?
Aynen.
Ha.
Tırnağımı keseceğim dedi. Dedim sen bununla tırnak mı keseceksin? Tırnak makası yok mu dedim. Gecenin saat 2'sinde.
Peki sizce niye o bıçak vardı?
Onu ona sor.
Ne tahmin ettiğinizde dövdünüz? Bir şey tahmin ettiniz.
Ben bak bulduktan sonra dövdüm diyorum.
Tamam, bulduğunuzda ne tahmin ettiniz? Ne yapacaktı o bıçakla?
Ne yapılır?
Ne yapılır?
Hadım edilir, ne yapılır daha erkeklikten eder ya.
Ha, sizi hadım etmek istediğini düşündünüz ha.
Ha.
Öyle miydi? Ama severek...
Tehdit unsuru olarak.
Tehdit yok, tehdit yok, tehdit mehdit yok.
Peki hayır.
Yatağın altında, yastığın altında şu yastık, şu baş yastığımız.
Evet.
Ben lavaboya...
Tamam bir yatın bakayım.
Ya ben aha şu şekilde yattım.
Ha, yattınız.
Ha, bu bayan olarak.
Sizin yastığın altında mı bıçak?
Tabi burada. Ben lavaboya kalktım.
Hı hı.
Lavaboya gittim geldim. Bu böyle sağa solu kurcalıyor. Kırletleri kurcalıyor.
Bıçağı mı arıyor?
He, lamba sönük.
Hı hı, karanlık.
Karanlık ağrıyor. Ben de
İspatını göster Ali.
ispatı olur mu oğlum?
İspatı göster.
Nasıl ispat olacak bunun? Dur.
İspatı olur mu bunun? Kamera mı var?
Bir dakika bir anlatsın bitirsin sonra.
Kamera mı var? Film mi var burada?
Sonra aradınız, arıyordu.
Buldum abla.
Ha.
Bunu ne yapacaksın dedim. Tırnağımı keseceğim dedi.
Hı hı.
Buna sinirlendim. Sen bununla tırnak mı keseceksin, beni mi keseceksin dedim.
Hı hı.
Buna görünce vurdum.
Vurdunuz.
Bir dakika.
Ha, vurdum.
Bıçak ne oldu?
Sabah.
Düştü mü bıçak?
Bıçağı aldım, elinden aldım, mutfağa kattım. Sabah da bacısı karşı komşumdur.
Hı hı.
Üvey bacısı karşı komşum. Buna dedi ki gece dedi kocanla sesin niye çıktı? Çağırdım, abla dedim gel. Bu bıçak dedim tırnak keser mi? Yok dedi. Dedim bu gece bununla tırnağını kesecek dedim. Bir de tokat vurdu.
İspatın var mı?
Benden hariç bir de bacısı tokat vurdu.
Hı hı. Peki.
Gerdek gecesi.
Peki Ali Bey sizle evlenmek istemedi mi ki o bıçağı koydu oraya?
İspatın var mı Ali?
Ablacığım severek aldım diyorum sana.
Ben
Gelinlik giydirdim.
Niye o zaman o bıçağı koydu? Pınar, o bıçak olayı ne?
Gelinlik giydirdim diyorum. Ben tanımıyorum. Bacısı da yaptı yani. İstettiren bacısı. Bu kardeşlerinden işkence görüyor diye görmezsin.
Evet.
Kimse yani kardeşlerim bak kollarına bak hep sigara izmaritleri zamanında.
Doğru mu? Kardeşlerinin işkence mi gösteriyordu Pınar?
Ya zamanında.
Ha?
Hep kollarında sigara basma şeyleri var.
Kardeşleri mi yapmış onu?
Zamanında yapmışlar.
Onlar mı yaptı Pınar? Ha?
Zamanında yapmışlar.
Bu evlilik sürecine kadar sana işkence mi ettiler?
Benden önce, evlenmeden önce.
Senden önce, evet. Ha Pınar, ne yaptılar sana? Bir söylesene bana. Sigara mı söndürdüler kollarında?
Ya ablacığım var buralarında hep sigara izmaritleri var.
zincirlere bağladılar.
Zincirlere bağladılar evde.
Bir de dün annenle ilgili bir şey söylemiştin. Senin üzerinden para kazanıyormuş annen.
Ali bunu sen bilmiyor musun?
Biliyorum.
Annemin benim üzerimde para kazandığını bilmiyor musun Ali?
Biliyorum.
Konuşsana Ali. Niye
Abla
Doğru mu Ali Bey bu?
susuyorsun Ali?
bir dakika onu da diyeceğim. Dur bir dakika sus.
Niye susuyorsun Ali? Konuş kurban olurum.
Tamam sus da anlatayım.
Oğlum.
Çocuk oldu. Bayram günü bayramlaşmaya el öpmeye gideyim. Rahmetli kaynanam. Ben kayınbaba tarafındayım. Bu çocuğuyla aldı. Öbür kızın yanına geçti. Artık orada ne konuştu bilmiyorum. Çıktık Adana'ya geliyor.
Evet.
Adana'ya gelirken bu mırıldanıyor içinden. Dedim hayırdır ne mırıldanıyorsun? Sana bir şey diyeceğim ama bana kızma. Ne diyeceksin söyle dedim. Ya 2-3 kere tekrarlattım ben bu kelimeyi. Zorla ağzından aldım.
Ne dedi?
Dedi annem beni satacak dedi. Satmak istiyor dedi.
Yine evliyken.
Bak. He. Satmaya kalk yani şurada bir bakkal var dedi.
Evet.
Kendi komşuları bakkalmış. O bakkala git. Kendine ellet. Şeker al, bulgur al, para al, şunu al, bunu al.
Hayda.
Bak kaynana demiş buna.
Bunu bacılarım bile biliyor. Arasından konuşsunlar.
Ya her neyse. Senin ailen dedi oğlum, ben değil, ben değil.
Peki Ali Bey sizle evlenmeden önce de annesi Pınar'ın üzerinden para kazanıyormuş.
Bunu da bizzat kendisi söyledi bana. Onu bilmem.
Ali ben sana bir şey söyleyeceğim.
Onu biliyor muydunuz?
Onu bilmem.
Allah için konuş.
Ben evlendim diyorum.
Heh. Ali Allah için konuş.
Ben evlendiğimi söylüyorum sana.
Bak bir dakika. Ali
Evlendikten sonra olanı söylüyorsunuz siz.
He, ben evliyken ben o kızlı.
ben sana bir şey diyeceğim. Ali.
Ben öbürlerini bilmem ama ben bunu kız olan kız aldım.
Yanlış anlama.
Hı hı.
Hayır kızı olan kızı olan almadın.
Kız olan kız aldım. Şahit ispat.
Almadın Ali bak kızı olan kız almadı. Ben sana da söyledim.
O zaman niye gelin?
Ben sana da söyledim. Böyle böyle dedim.
O zaman niye gelinlik giydiririm sana? Ben geri zekalı mıyım? Aptal mıyım? Düğün yapayım. He, salak mıyım ben?
Ben sana da söyledim bunu. Ben sana da söyledim bunu.
Pınar dün dedi ki ben 16 yaşında istismara uğradım dayım tarafından.
Yalan söylüyor.
Dayım tarafından.
Yalan söylüyor.
Evet. Bak bunu bir bizim olabilir Ali.
Yalan söylüyor. Ya bak.
Yalan mı bu?
Hayır.
He?
Yalan mı bu?
Hepsi yalan. Benim elime... Sen dur dur. Ben sana bir şey diyeyim. Sen ne amaçla geldin buraya?
Kızımı görmeye.
Kızını görmeye geldin. Tamam. Kızın kaç yaşında oğlum? Tek kelime, kızın kaç yaşında? Tamam gör. Kızın kaç yaşında? Sen bana onu bir söyle.
Kızımı nasıl göreceğim? Düşman etmişsin ya Ali.
Nasıl düşman edim lan?
Kızınız bıçak çekmiş ona.
Niye çekmiş?
Niye?
Ben demişsin kızına.
Hayır ben öyle bir şey demedim.
Dedi. Yalan söyleme.
Kesinlikle demişim.
Yalan söyleme.
Sen madde kullanıyor musun?
Kesinlikle. Ha?
Madde kullanıyor musun?
Hayır hayır.
Onun parasını istemişsin kızından.
Hayır kesinlikle madde kullansam ben böyle olurum.
Aa benim kız da orada istemiş. Bu da benim kız demiş ki anne ben seni 22 senedir görmüyorum.
Ben seni davet ettim, bir sıfatını göreyim. Bir kimsin, nesin, nasıl bir şeysin?
Kızım mı davet etti seni? Kızım mı davet etti seni?
Evet, çağırdıydı yani.
He. Nasıl bir cinssin?
Göreyim istemiş.
He, 8 aylıkken bıraktı gitti. 8 aylık nere? 22 sene nere?
Gösterdiniz mi Ali?
Siz mi göstermediniz, o mu görmek istemedi?
Kendi gelmedi.
Gelmedi.
Hayır, yalan söyleme. Anne kapıları açmadı Ali.
Ya gelmedin oğlum, gelmedin, sus.
Doğru konuş Ali. O doğru konuş. Ya doğru konuş ya.
Neden boşanmak istedi, gitmek istedi 8 aylıkken?
He?
Bebek 8 aylıkken niye gitti evden?
İşte dedim ya. Ailesi buna şey yaptı.
Ne yaptı?
Anası satmaya kalkmış dedim ya.
E tamam, satmaya kalkınca niye gidiyor? Kabul mü etmiş?
Bir dakika. Ben bunu bana söyledi. Ben de babama söyledim. Babam da bunun ailesini çağırdı.
Evet.
Benim babam da rahmetli. Kaynana da rahmetli. Kayınbaba da rahmetli. Çağırdı, yüzleştirecek. Kızıyla kendini yüzleştirecek. Pınar'ı da çağırdı. Gel kızım dedi benim babam. Dedi anam burada, anlat bakayım nasıl oldu. Baba dedi ben Ali ile beraber babamgile gittik. Annem bana herif teklif etti. Babam bunu duyunca dedi madem öyle yapıyor kızım, sen bir daha onların kapısına varma etme.
Hı hı. Hı hı. Görüşme dedi onlarla.
Ha, görüşme etme. Tamam mı? Bunları geçtik ablacığım. Ben işsizim. Parasızım. Çalışmıyorum. Yani düğün yaptıktan sonra çalıştım, biraz çalıştım. Adam işverendi. Çıkarttı beni. İşsiz kaldım. Benim ailem bana para verdi. Bu da sigara içerdi. Sigara vermediğim için, almadığım için buna sigara parasını,
Tütün parası, tütün diyelim.
ekmek paralarını sigara alıyor. Borca ekmeği alıyor. Para var, ekmeğe borca alıyor belediye büfesinden. Kadının biri geldi. Kapıya vurdu. Buyur abla dedim. Dedi sizi dedi belediyenin ekmek sahibi çağırıyor dedi.
Ne zaman geldi kapıya kadın?
Kadın geldi. Seni çağırdı. Seninle de gittik.
Ne zaman geldi Ali?
Sen şimdi kızının yaşını kaç gösterdin?
30.
Ne zaman geldi Ali?
22 yaşında.
Dur dur.
Ne zaman geldi Ali?
Şunu al. Şunu al.
Otur otur, kalkma. Kalkma, otur.
Ali ne zaman geldi Ali?
Niye kalkıyorsunuz devamlı?
Geldi geldi. Dur. Otur. Tövbe yarabbim ya.
Ay niye kalkıp ne yapacağım? Zaten adamın engeli var. Adam zaten kalkamıyor. Bir şey demiyor ki. Sen neyle kızıyorsun?
Sen ne istiyorsun yani? Ben de...
Doğruları konuşmanı istiyorum.
Tamam da ne istiyorsun?
Yalan söyleme, doğruları konuş.
Ne? Sen niye buraya geliyorsun? Buraya geliyorsun kendin.
Ben sana demedim mi gece gecesi anam? Ali durum böyle böyle. Bunu kabul etmedim Ali.
Ya Resulallah.
Ali sen bunu kabul etmedin mi? Doğru konuş Ali.
Yalan.
Yani ona kızıyor.
Ali bak
İnkar etmenize.
Yalan.
Bir dakika
doğru konuş.
Abla yalan.
söylüyorum ben.
Yalan. Yalan onlar.
Yani Ali Bey sizin ilk gece birlikte olduğunuzda demiş ki dayım beni istismar etti.
Bunu bacılarım da biliyor.
Yalan.
Bunu bacılarım da
Yalan abla.
Bir dakika, ben konuşurken bir konuşma Pınar.
biliyor.
Abla yalan hep.
Dayım beni istismar etti.
Yalan.
Annem beni para karşılığı başkalarına gönderdi diye size söylemiş.
O ya bak.
O benden sonra. Benden sonra.
Ondan sonra
Senden öncesi de var Ali. Sen biliyor musun olaylar? Sen olayı biliyor musun Ali? Senden öncesini biliyor musun?
Benden öncesi olsa ben seni ister miyim?
Neler yaşandığını biliyor musun?
Benden öncesi olsa ben seni gelip ister miyim? Düğün yapar mıyım? Geri zekalı mıyım ben?
Anlattılar mı sana Ali?
ama istismar ya, belki mağdur diye.
Ali anlattılar mı sana?
Abla.
Bir dakika dur. Ali benim düğünümü niye yaptırmadılar? Babamın kapısının önünde niye gelinlikli çıkartmadılar?
Benden şey istedi.
Bir dakika dur. Niye gelinlikli çıkartmadılar?
Sen şimdi ne diyorsun? Yani bana onu yani
Bir dakika beni bir dinle, laf konuşuyorum sana lan. Laf konuşuyorum lan.
konuş bayım konuş. Sen hangisin? Eğriyi bilmiyorsun, doğruyu bilmiyorsun.
Bak kalkar uçarım buradan sana bak.
Ay ne bu dayak?
Eğriyi de gösteririm, doğruyu da bak.
Pınar bir dakika bir dur. Kızın hattımızda. Bak şimdi. Kızın adını veriyor muyuz?
Ver ver.
Esin. Sen mi koydun adını? Sen mi koydun Ali Bey?
Ben rüyasını gördüm koydum.
Esin Hanım.
Merhaba.
Pınar hadi sen de konuş.
Esin ben senden ne zaman uyuşturucu parası istedim?
Dur bir merhaba derken böyle mi denir ya?
Bir
Kaç yıl sonra?
Bana bak bana Pınar. Bana bak. Sen benim annem değilsin, bu bir. Tamam mı? Ben seni 22 yıl sonra kendi ellerimle buldum. Bütün kayıtlarım vardı. Sen madde bağımlısın. Evime geldin. Kriz geçirdin. Seni hastaneye getirdim.
Ne zaman geldim?
Uyuşturucu iğne verdim.
Bir dakika, ne zaman madde bağımlısı geldim ben senin evine?
Senin kayıtlarını gönderirsem rezil olursun Pınar.
Babam mı doldurdu?
Bak sana diyorum ki ne? Senin kayıtlarını gönderirsem seni rezil ederim.
Ya 22 yaşında kız. Pınar, Pınar bir dakika benimle konuşur musun?
Esin Esin.
Annenin seni neden terk ettiğini biliyorsun. Ne anlattılar sana?
Annem ben size şöyle anlatayım. Ben 22 yaşındayım. Tamam mı?
Evet.
23 yaşındayım hatta. 23'e girdim. Ben geçen sene annemi kendim buldum. Çünkü ben annemi o zamana kadar acıyordum. Ve hiçbir anne evladını bırakmasın diye buldum. Evet. Bulmaz olaydım. Öyle bir annem yok benim.
Neden böyle düşündün Pınar?
Benim annemi evime getirdim. Benim annem yalancı. Ailesiyle ilgili her şeyde yalan. Bizim hayatımızla ilgili. Şu an onun oraya ne için geldiğini bilmiyorum ve siz onu nasıl öyle yayına çıkardınız onu da bilmiyorum.
Seni görmek için geldi.
Bu kadın madde bağımlısı.
Senin tekrar onu sevmen için geldi.
Bak kızı nasıl öyle? Bak bak kızı dolduruşa iyi getirdin Ali.
O nasıl bir anne, ben onu seveyim ya?
Bir dakika.
Ben de konuşmuyorum, o konuşuyor.
Benim evime geldi geçen yıl, benim 2 tane çocuğum var, tamam mı?
Bırak şimdi Ali Bey'i, kızınla konuş.
Allah Allah.
Sen daha...
Benim evimde kriz geçirdi. Ambulans geldi, polis geldi.
Tamam diyelim şunu söyleyeceğim.
Biz onu hastaneye götürdük.
Ben şunu söyleyeceğim.
Evet.
Diyelim annen uyuşturucu bağımlısı, onlara soracağım ama önünde kriz geçirdi diye böyle bir annem mi yok diyorsun.
Hayır, tedavini ettirdim anne dedim. Tamam dedim. Teyzem bile gönderdim. Her şeyini karşıladım. Teyzem her şeyini karşıladı.
Hangi teyzen karşıladı kız?
Kendi teyzem gibi bir hafta durdu. Teyzem hastaneye yatıracaktı. Bayramdı.
Evet.
Ama bu kadın gitti kaçtı oradan. Ve bana dünyanın küfürünü etti.
Doğru mu bu Pınar?
Ben sana küfür ettim.
Ettin tabii. Ettin tabii ettin.
Çok güzel doldurmuşsun Ali.
Sen bana babamla ilgili dünyanın...
Bak ya, bak ya.
Sen kimsin diye benim babamın orada yayında üstüne yürüyorsun?
Ali Bey'le konuşma, kızınla konuş Pınar.
Ne?
Hı?
Ne diyorsun?
Sen dünyanın küfürünü ettin. Ben seni geçen sene getirmedim mi? Ben 30 yaşında mıyım ha? Sen nasıl bir kadının üstünde kızının yaşını bilmiyorsun? 10 yıl önce mi beni gördün? Geçen sene 5 Temmuz'da ben senin biletini kestim. Adana'ya getirdim. Bak bütün kayıtlarım var. Hastane kayıtlarım var. Uyuşturucu madde bağımlısı olduğun kayıtlarım var.
Bir dakika Pınar, bir
Babası doldurdu.
Programa ne için çıktıysan bilmiyorum ama benim evimi de biliyorsun, adresimi de biliyorsun.
dakika Pınar. Esin, Esin. Bir saniye, bir Pınar cevap versin.
Efendim?
Ne bu doğru mu bunlar?
Kesinlikle yalandır bunlar. Uyuşturucu bağımlısı olan böyle mi olur?
Onu bilemeyiz, dışarıdan bileceğimiz var. Kısa bir aramız var, aradan sonra devam edeceğiz. Pınar Hanım ve Ali Bey'in konusuna yarın tekrar devam edeceğiz. Yarın saat 14.20'de sakın kaçırmayın. Görüşmek üzere efendim.